Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung S yedi Edge şarj almıyorsa ikinci seçenek olarak nasıl şarj ettirebilirsiniz onu sizlere paylaşacağım. Telefonun şarj almadığı zaman şarj soketi değiştirmek için ekranın kırılma riski olduğunu söylerler. Gerçekten ekranın kırılma riski var. Ekranda pahalı olduğu için iki bin liranın üzerindedir. Peki öyle bir risk almamak için ikinci seçenek olarak nasıl şarj ettirebiliriz onu paylaşacağım sizlerle. Samsung S yedi Edge modelinde kablosuz şarj özelliği var. Bu özelliği kullanmanız yeterli olacaktır. Peki o özelliği nasıl kullanacağız? Şöyle bir aparat almanız yeterlidir. Sadece Samsung S yedi Edge'de değil, bütün kablosuz şarj özelliği olan cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Şurada bir sensör var. O sensörün sayesinde şarj ettirebiliyorsunuz. Evet, kablosuz şarj özelliği şu kısım, şu siyah kısım. Herhalde ekran değiştirirken, daha önce bir işlem yaparken zarar vermişler. Şöyle takıyorum. Gördüğünüz gibi şarj almıyor. Evet, birazdan onu değiştireceğim o parçayı. Elimde bir tane ekran var. Oradan bir örnekleme yapalım. Samsung S yedi Edge gördüğünüz gibi şarj soketi şu kısımda ve aynı zamanda ekranın hemen altında menü tuşu, geri tuşu ışıkları oluyor ya, o da şarj soketi filmine bağlı. Şu ışıklar gördüğünüz gibi. O da ekranın altında. Gerçekten ekranın kırılma riski var. Ekranı iki binin üzerindedir. Hani böyle bir riski almamak için ikinci seçenek olarak nasıl şarj ettirebiliriz? Evet, kablosuz şarj özelliği olduğu için bu şekilde yapabiliyoruz. Fakat bu da bozuk olduğu için şarj ettiremiyoruz. Evet, elimde ikinci el var. Gördüğünüz gibi bu parçasını hemen deneyeceğiz. Arka kapağı sökmüştüm. Cıvataları da sökmüştüm. Videonun fazla uzamaması için hemen kısa bir öz anlatayım. Evet, şunu kaldırdığınız zaman şurada altta tırnak var. O tırnak oradan geçirmeli. Şu şekilde kaldırarak çıkarıyorsunuz. Hemen şuraya koyuyorum. Elimdeki ikinci el olan kablosuz şarj özelliği parçasını takıyorum.
Bazen YouTube'dan yorumlara baktığımızda bazı yorumcular diyor ki İzzet Bey, şuradaki parça ne işe yarıyor? Ben daha önce kopardım ama telefon gene çalışıyor. Ne işe yaradığını söylüyorlar. O kablosuz şarj özelliği olduğu için parça sadece ona yarıyor. Tabii o olmasa bile oluyor. Neden? Çünkü o özelliği kullanamıyorsunuz. Ama telefonun çalışmasında bir sıkıntı olmuyor. Evet, bir tane civata daha tutturalım. Daha sonra montajına devam edeceğiz. Evet, hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şarj alıyor. Şuradan hemen gösterelim. Kapalı olduğu zaman da şurada kırmızı ışık yanıp söner. Ekran kapalı olduğu zaman. Evet, telefonunuz şarj almıyorsa ekranda kırma riski olduğu için böyle bir aparat alıp telefonunuzu şarj ettirebilirsiniz. Hem araçtan kullanabilirsiniz, aynı zamanda evde de duvar şarjında kullanabiliyorsunuz. Araçta kullanmak için bunu çakmakla takıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Evde kullanmak istediğiniz zaman adaptöre takıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, sadece bu modele değil, kablosuz şarj özelliği olan bütün cihazlardan bu aparatla kullanabiliyorsunuz. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız destekte bulunabiliyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.